Yüce Allah Musa Aleyhisselam'ın elindeki asasının yılana dönüştüğünü anlattığı Taha suresi 20. ayeti kerimesinde yılan için hayye kelimesini kullanıyor. Bu gerçekten çok ilginç bir gönderme. Çünkü hayye kelimesinin kökü hay, yani diri ve ölümsüz demek. İlginç bir şekilde tarih boyunca yılan hep ölümsüzlüğün, hayatın, diriliğin temsili olarak kullanılıyor. Örneğin kutsal kitap Yaratılış 3'te Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya yaklaşarak onlara kesinlikle ölmezsiniz, bu meyveden yiyin, Tanrı gibi olacaksınız vaatlerinde bulunan varlık yılan, yani ölümsüzlük vaat ediyor. Gılgamış destanında ise kahramanımız Gılgamış ölümsüzlük otunu büyük mücadeleler neticesinde elde ettiği halde sonunda onu yılana kaptırıyor ve artık yılan ölümsüz oluyor. Tıpla ilgili yapılar da yılan sembolünü sıkça kullanırlar. Bunun yanında devletler de kılıca sarılmış olan yılan sembolünü kullanırlar. Çünkü kılıç gücü temsil eder, yılan ise ölümsüzlüğü ve her devlet hem çok güçlü olmayı hem de ölümsüz olmayı ister. Yılanın ölümsüzlüğü temsil etmesinin nedeni ise deri değiştirmesi. Böylece sürekli gençleştiği ve ölümsüz olduğu düşünülüyor. Bunun yanında zehrinin şifalı olması, yine kıvrıldığı zaman ağzıyla kuyruğunun bir araya gelerek sonsuzluğu temsil etmesi de onun diğer temsili yönleri. İşte Kur'an sadece tek bir kelimeyle yılan için kullandığı hayye ifadesiyle tüm bunlara göndermede bulunuyor. Yahudilerle ilgili bir meselede bunu zikrediyor olması da ayrıca dikkate şayan.